Kim bunlar anne?
Ben de bilmiyorum.
Bak bu sensin, bu da babam.
Sahi.
Evet.
Ah vallahi.
Tanıyamadın mı?
Yapamadım. Ey güzel ey.
Bak burada da sen, burada babam.
Tabanlar. Bunlar üst üste koyacağım bir kenara.
Kenara koydum zaten.
Ah tamam öyleyse.
Bak burada da sen.
Aa,
Bu da senin baban. Senin baban bu. Bunlar da çocukların.
Ey Allah'ım.
Çok eski resimler.
Bu kadar ne kadar nereden geldi? <laughs> Ha, evet, evet.
Senin gençlik fotoğrafın bu. Bunlar da çocukların.
Ay ne mutlu. Ne mutlu, sağlık olsun.
Evet.
Sanki benim taburda var.
Sensin o anne. Bak bu kucağındaki de bu torunun.
Ha,
Bu torunun burada bebekken.
olsun, yanımızda hepsimizde pekala.